Numaralı cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır denmiş. Ülkemizin birçok bölgesinde Maraş dondurması derken arkadaşlar özel isimle kurulan birleşik kelimelerde sadece özel isimler büyük harfle yazılır. Dondurmanın D'sinin küçük olması gerekiyordu. Mesela 5. cümlede Malatya kayısındaki K'nin küçük yazılması, 4. cümlede Alman pastasındaki P'nin küçük yazılması, 3. cümledeki Alman kurdunun K'sinin küçük yazılması ya da 2. cümledeki Antep fıstığının küçük yazılması gibi. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olacaktır. İkinci soruda hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Arkadaşlar burada dikkat etmem gereken nokta şu. Sayıların üzerine getirilen ekler sayının okunuşuna göre ses olaylarına uyması gerekir. 17.45 T, 5 sert ünsüzle bittiği için D ekinin T şeklinde olması gerekirken aynı şekilde arkadaşlar 3. cümlede 15.00'da şeklinde getirilmiş. Fakat biz bunu arkadaşlar 15T şeklinde okuduğumuz için okunduğu gibi yazılan, yazıldığı gibi okunan bir dile sahibiz. Bu yüzden bunun 15T şeklinde olması gerekiyordu. Cevabımız 1 ve 3 yani Bursa seçeneği olacak. Üçüncü soruda arkadaşlar hangisinde yazım yanlışı vardır deniyor. Edirne seçeneğinde 17 Eylül pazartesi gününün G'si küçük olması gerekiyor. Çünkü gün kelimesi ancak kutlama, anma törenleriyle alakalı günlerde büyük harfle yazılıyor. Onun haricinde doğum günü vesaire gibi birleşik kelimelerde küçük yazmamız gerekiyor. Dördüncü sorumuzda yazım yanlışı vardır demiş. Burada C seçeneğindeki deli dolu ikilemesinin ayrı yazılması gerekiyordu. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olacak. Beşinci soruda arkadaşlar numaralı cümlenin hangisinde yazım yanlışı vardır derken okur yazar arasına tire konmuş arkadaşlar. Bu yanlış. Okur yazar ifadesinin birleşik şekilde yazılması gerekiyordu. Altıncı soruya baktığımızda arkadaşlar baş sözcüğüyle kurulan veya bir grubun başı anlamına gelen başı kelimesiyle kurulan birleşik kelimeler bitişik yazılır kuralından elebaşının birleşik yazılması gerekir. Aynı şekilde arkadaşlar çarkçıbaşı, çelibaşı, binbaşı, yüzbaşı gibi ifadeler de birleşik yazılır. Yedinci sorumuza baktığımızda hangisine yazım yanlışı vardır deniyor arkadaşlar. Yer adlarında eğer ünvan isimden sonra geliyorsa birleşik ismin önünde ise ayrı yazılması gerekir. Hüseyin Gazi Mahallesi derken arkadaşlar Gazi ünvan arkada olduğu için birleşik yazılması gerekiyor. Bu yüzden 4 numaralı cümlemizde yazım yanlışımız var. 8. sorumuza baktığımızda hangisine yazım yanlışı vardır denmiş. Onun yaptığı resimlere orijinalinden doğru yazılmış ama ayırt etmek herhangi bir ses olayı olmadığı için et, ol, kıl, eyle yardımcı eylemlerinin ayrı yazılması gerekir. Bu yüzden cevabımız A seçeneği. 9. soruda arkadaşlar bir istisna kelimemiz sorulmuş. Akdeniz mutfağında dereotu, dereotu arkadaşlar, çöreotu gibi ifadeler halk dilinde birleşik olarak kalıplaştığı için bunlar sebepsiz yere birleşik yazılan sözcüklerdir. Bu da Bursa seçeneğimizdeki yazım yanlışının sebebi. 10. soruya baktığımızda hangisinde yazım yanlışı yoktur denmiş. Hastalığın semptom şeklinde yazılıyor arkadaşlar. Halk arasında kullanımını buraya yazmışız. İzolasyon değil, izolasyon şeklinde olması gerekiyor. Ceyhan'da tavsiye değil, tavsiye etmem gerekecek. Edirne'de ise kalem tıraşta ı'nın kullanılmaması yazım yanlışına neden olmuş. Filyasyon kelimesinin ise yazımı doğru arkadaşlar.
Yani cevabımız D seçeneği olacak. Hangisinde yazım yanlışı yoktur demiş. Birinci cümlede arkadaşlar Mona Lisa tablosu derken burada sadece tablonun ismi büyük. Tablo, roman, hikaye, işte resim gibi kelimelerin küçük yazılması gerekir. İkinci cümlede arkadaşlar astronomi ı'sız yazılması gerekir. Dördüncü cümlede arkadaşlar 1502 yılında kelimesinin y'sinin küçük olması gerekiyor. Sadece ay ve gün adları büyük yazılır. Beşinci cümlede ise kabul etmek ifadesindeki et ol ile yardımcı eylemi herhangi bir ses olayına sebep olmadığı için ayrı yazılması gerekiyordu. Cevabımız C seçeneği olacak. 12. soruda hangisinde yazım yanlışı vardır deniyor arkadaşlar. Orhun yazıtları bir yapının adı. Göktürkler bir ırk adı olduğu için büyük harfle başlaması doğru. Dikili taş ise herhangi bir nitelik taşımıyor ve taş anlamını kaybetmediği için ayrı yazılması gerekirdi arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Moğolistan'ın kuzeyinde yön adları eğer özel ismin arkasındaysa küçük, özel ismin önündeyse büyük yazılır. Burada özel ismin arkasında olduğu için küçük yazılması doğru. Orhun Irmağı ise arkadaşlar bir coğrafi terim olduğu için büyük yazılması doğrudur.